En modacılar, aksesuarın modası var biliyor musunuz? Hem de büyük modası var. Ne giyerseniz giyin, doğru aksesuarla tamamlayamadığınızda bir şeyler eksik kalıyor. Bu işin en iyileri nerede dedim, kimdir dedim. Öğrendim. Ben tanışmaya giriyorum. Hadi sizi de götürüyorum. E işte, nasılsınız şekerim, iyi misiniz?
Evet, hoş geldiniz Banu. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Az önce anonsta dedim ki, aksesuarla tamamlamadığınız her şey yarım.
Hı hı. Kesinlikle.
Doğru değil mi?
Çok doğru.
Sonra da dedim ki gıyabınızda bu işin en iyisi kimdir dedim.
Hı hı.
Anlattılar. Ben de tanışmaya geldim.
Teveccühünüz. Çok teşekkürler.
Sizi de tanıştıracağım dedim. Hoş geldiniz programımıza.
Çok sağ olun. Siz de hoş geldiniz mağazamıza.
Hadi biraz dolaşalım.
Tabii lütfen buyurun.
Hadi. Berin Hanımcığım tutmayın beni. Ne yapacağız yani? Aslında ben sizden dinlemek istiyorum ama bir taraftan gözüm kayıyor onlara ya, her şeye.
Lütfen hem bakalım hem konuşalım o zaman. Nasıl?
Bir kere bizim ailecek sizin ciddi müşteriniz olduğumuzu bilin.
Çok teşekkür ederim.
Yani hiç laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten çok nokta atışlar yapmışsınız.
Çok mersi.
Sizden alınan kolyelerim, özellikle Anneler Günü'nde alınandan bahsedeyim. Her şeyle mi kombinlenebilir?
Evet.
Böyleydi.
Ben onu düşünerek yapıyorum. Bazı şeyleri de zaten tek yapıyorum. Kişiye özeldir ve ikincisi olmaz.
Peki, şimdi siz bana şu aksesuar modasından bir bahsedin ne olur.
Şimdi benim sevdiğim genelde moda dışında ben daha bohem ve Fransız tarzını seviyorum. Yani ufak ufak bir sürü şey takmayı, bir tane çok abartılı takmak yerine Fransızların tarzını seviyorum. Çünkü bunlarla her yere gidebiliyorsunuz, gece takabiliyorsunuz, çıkarınca gündüz takabiliyorsunuz, işe takabiliyorsunuz ve layering denen alt alta taktığınızda bambaşka bir hava veriyor. Onun için de bizim bütün hepsi kombinli düşünülür. Yani mavi yapıyorsak mavinin kısası uzun.
He, onun için böyle.
Onun için bütün hep bunlar hep layering mantığıyla yapıyoruz. Ya, tabii ki bunlara kombin olarak da bilekliğini, gerekiyorsa küpesini ona göre düşünüyoruz. Ama burada gördüğünüz gibi şurada baktığınızda hiçbirinin ikincisi yok.
Bu grubun özelliği de üç rengi birbirine karıştırmak. Yani hem gold var, hem siyah var, hem gümüş var.
Hı hı.
Ve bu kombinde hem çok bağırmıyor hem de her kıyafete uyuyor. Şu aralar bestsellerlarımız bunlar.
Ya. Bak bunlarla da kombinliyorsunuz.
Evet, onları hep düşünerek yapıyoruz. Yani buna o kombin, bu. Artı zaten hani bilemeyenlere bu şekilde gösteriyoruz da.
Çok zor, çok zor. Bugün bana bu çekim çok zor. <laughs> Yapamayacağım bu çekimi ben. Ay yapamayacağım, yapamayacağım.
Lütfen, lütfen.
Çok acı çekiyorum.
Ayrıca şurada gördüğünüz gibi yan yana olan hiçbir bileziğin ikincisi yok. Bunların da yok.
Aa.
Gerçekten ben ona çok özen gösteriyorum. Çünkü öbür türlü herkeste aynı şey var.
Berin Hanımcığım, sizi tanıdığımız için çok memnun olduk.
<laughs> Siz onu öyle alıp gidebilirsiniz.
Şimdi tabii aksesuarların hikayesini anlatıyorsunuz çok güzel ama ben sizin hikayenizi de merak ediyorum. Nasıl başladı bu iş?
Benim hikayem esasında 83-84 yılında başladı. Hobi olarak başladığım işe bir anda kendimi profesyonel dünyada markalara iş yaparken buldum. Aynı zamanda da kendi bir şirkette çalışıyordum profesyonel olarak. Daha sonra bir sürü arkadaşımın desteğiyle hep markalarla tanıştım. O dönem zaten ithalat yok, boncuk yok, takı yok. Kendi hamurumdan, tesbihlerden bozarak yaptım. Sonra ithalat açılınca bayağı ürün gelmeye başladı.
Şimdi siz çok mütevazı anlatıyorsunuz da eğitim tarafınız zaten alkışlanacak bir durum. O ayrı ama gustonuz var ki bunlar çıktı.
Teşekkür ederim. Ama ben yıllarca Paris'teki bütün fuarlara gittim. Amerika'daki bütün fuarlara gittim. Hepsini inceledim.
Ya.
İtalya'dakilere gittim. Yani bu biraz da egzersizle ilgili bir şey.
Meslekte böyle besleniliyor. Bana da mesela yurt dışına gittiğinde ne yaparsın derler. Ben de mesleğimle ilgili beslenirim. O da nedir? Müzikallere giderim.
Aynen.
Alışveriş merkezlerinde markalar nasıl dekorasyonlarını yapmışlar ona bakarım. Defilelere giderim. İşte böyle beslenilir. Dolayısıyla da gittim, geldim, yattım, kalktımla olmuyor. Her başarı hikayesinin arkasında böyle keşifler var. Bunu da özellikle söylemeliydim.
Aynen. Yani nasıl İngilizce öğrenmek için oturup İngilizce çalışıyorsanız takıyı öğrenmek için de takıyı çalışacaksınız. Yani nasıl yapılır, kombin nedir? Yani sizden daha iyi bilenler var, eskiler var. Ben Japonya'daki siteleri bile incelerim. Hani dünya tarzlarına bakarım. Ama daha sonra tabii kendi tarzımı oluşturdum.
Berin Hanımcığım, bu çizilerek mi yapılıyor? Yani siz çiziyorsunuz, ekibe veriyorsunuz, öyle mi yapıyorlar?
Hayır. Hiç alakası yok.
Yok.
Ben malzemeyi bütün dünyadan alırım.
Ha.
Eminönü'nden, Kapalı Çarşı'dan, Fransa'dan, Yunanistan'dan sonra onları önüme koyarım.
Heh.
Ne yapabilirim diye düşünürüm, o anda yaparım. Ben bir tane yaparım, kızlar çoğaltır.
Bütün bu parçalar, uçları hepsi benim yurt dışından aldığım, çok özenerek seçtiğim, bakın turkuazına bile çok dikkat ettiğim ürünler. Bunlar da iğneyle ve iplikle yapılıyor.
Turkuaz çok güzel.
Yani misine falan değildir bunlar. Böyle ince ince işlerle yapıyoruz. Aşırı mutluyum.
Başka yerden takı alışverişi yapıyor musunuz?
Ben numune alırım.
He.
Yani şey alırım. Yani fikir alırım.
Fikir alırsınız.
Onu satın alırım. Sonra ona uygularım.
Peki siz buranın dışında kullanıyor musunuz?
Yani birkaç tane gerçek takım vardı.
Artık bir de.
Onları da takmıyorum. Şunlar bile benim Fransa'dan aldığım, rengi bozulmayan. Çünkü artık gerçek takı tehlikeli de. Bir yerlerde unutulabiliyor.
Değil mi?
Ben bir tane uçakta düşürdüm. Çok iyi bir yüzüğümü maalesef. Ondan sonra takmıyorum.
Çok haklısınız.
Bir de kendi ürünlerimi seviyorum yani gerçekten.
Evet, ben de sizin ürününüzü seviyorum. Ne tesadüf. Böyle, şöyle. Çok güzel değil mi?
Elbisenizle de çok uydu.
Mersi.
Zaten güzele ne yakışmaz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok zarifsiniz. Peki müşterilerinize müdahale ediyor musunuz? Bunu alma, şunu al falan.
Evet ediyorum. Bu size yakışmadı diyorum.
Diyor musunuz?
Yani hani beğenmediğim şeyi vermiyorum.
Oo, zor zor ama işte marka kolay olunmuyor.
Yani evet. Çünkü onu sonra bir başkası onun üzerinde olmamış dediğinde o mutsuz olur.
Değil mi?
Halbuki ben şeyi seviyorum. Yani aa çok güzel kolyen nereden? Beni mutlu eden tek şey bu.
Müthiş.
Dolayısıyla hani onu satmış olmak için satmak bana çok ters geliyor.
Geliyor.
O kişi onunla mutlu olmalı.
Demek ki yine neye geliyoruz? Hiçbir başarı tesadüf değil. Berin Hanım, sizi tanımaktan çok büyük mutluluk duydum.
Teşekkür ederim. Ben de öyle.
En modacılar en kısa sürede buyurun.